Practice makes perfect.
Arkadaşlar, bugün yeni kamera aldım. Hastaydım. Antrenman da pek yapamadım. Yeni kameramla bir hafta sonra antrenmanımı yapıyorum. Aralıklı bırakırsak gelişmemiz pek olmaz. Hatta gerileme ihtimalimiz bile var. Büyük çoğunluk ama yerimizde sayarız. Gelişim, istikrarlı bir gelişim istiyorsak sürekli yapmamız gerekiyor. Benim aklımdaki plan 3 gün antrenman, 1 gün dinlenme şeklinde. Bunu gerçekleştirirsem daha hızlı bir şekilde gelişirim. Bugün de halka muscle up yapıyorum. Halka muscle up'ta büyük çoğunluk geriledim ama nerede olduğumu sizinle birlikte görmüş olacağız. Üçüncü çıkmadı. Geri ikili ama yandan çekiş yaptık. Düz çıkabilmeyi isterdim. İnşallah onu da zamanla düzelteceğiz. İstikrarlı bir çalışma düzeni oturttuğumda. Halkayla muscle up'ta lastik nasıl kullanılır? Daha rahat bir şekilde geliştirmek istiyorsak böyle bir şekil çalışmada yapabiliriz. Bunu bağlıyoruz. Karşıda da elimizle tutuyoruz. Ay, ben de ilk defa deneyeceğim lastikle. Yapabilir miyim onu için bilmiyorum. Göreceğiz. İlk baş lastiği altımıza almaya çalışıyoruz ya da sırtımıza. Bize faydası olması için. Bir, iki, 3. Lastik kaydı. Şunu düzeltelim, bir daha yapmaya devam edeyim. Güzel bence oldu. Faydası olur bence ama lastik biraz ağır. Yumuşak lastik olsaydı daha güzel olacağını düşünüyorum. Güzel. Siz de böyle çalışmanızı yapabilirsiniz. Normal muscle up'ı nizami şekilde yapabilmek için ve daha çok sayısını artırabilmek için benim antrenmanlarıma genellikle yüksek barfix ekliyorum. Onun için antrenmana dışarıda yaptığımda yüksek barfix, evde yaptığımda da daha çok ağırlıklı barfix şeklinde yapıyorum. Şimdi de yüksek barfix çekeceğim. Barfix'le antrenmanımıza devam ediyoruz. Arka muscle çalıştığım için daha çok halkayla barfix'e önem veriyorum şu an. Basri tutarak yapmak benim halkada muscle up'ımı hızlı geliştireceği için halkaya önem veriyorum.
Arkadaşlar, antrenmanımıza dipsle devam ediyoruz. Dips yaparken elimi çeviriyorum böyle. Daha fazla güçlenmek için ve tendonlarımı güçlendirmek için bu hareketi yapıyorum. Size değişik gelebilir ama bu dips şeklinde daha iyi güçleniyoruz. Size de böylesini tavsiye ederim. Antrenmana Australian barfix ile devam ediyorum. Her antrenmandan 3 set yapıyorum. Daha önce takip etmeyenler için
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
söyleyeyim dedim. Artık muscle up barfix çalıştığım günlerde şınav çekmeyeceğim son antrenmanımda. Artık handstand amut push up yapacağım. O günlerde şınavı bol bol yapacağım. Bir gün barfix, bir gün şınav, bir gün de bacak antrenmanı olacak şekilde antrenmanlarımı yapacağım artık. Bir günde dinlenme olacak. Böylece temel egzersizleri de eklemiş olacağız. Bacak, karın antrenmanı için ekstra kendiniz de ayrıyetten çalışabilirsiniz.
Ben böylece hareketleri daha güzel bir şekilde çıkaracağımı düşünüyorum. Sonda tükeniş olarak row ve negatif muscle up'ı da yapacağım. Siz de yapmak isterseniz ekleyebilirsiniz tükeniş olarak.
Böyle videomu çekin. Bir abone olmayı unutmayın. Her zaman bana gelin.